Oyuncak.
Hihi, yakala Selin, yakala. Dur dur, çok koştuk. Ah, sen dönen koltuğa girmek ister misin? Bu dönme dolap isterim. Çok güzel. Hadi istersen top oynayalım. Evet, at at. Yakalarım, yakalarım. Dur dur. Ha, iyi misin? Ay, çok korktum arabadan. Sağına soluna bakmadan yola çıkmak olmaz. Topu almak için koştum işte. Bir dahaki seferde çok dikkatli ol. Bir şey olmuş. Kolyem bana haber veriyor. Hemen gitmeliyim. Prenses Sofia! Az önce burada ne oldu? Kolyem bana haber verdi. Top yola kaçtı. Ben de yola koştum ama az kalsın araba çarpıyordu. Dikkatli olmalısın Chelsea. Bu yolda da hiç yaya geçidi yok. Buldum. Seninle yaya geçidi yapalım mı? Evet. Okus pokus. Hadi yaya geçidini boya. Şimdi güzelce içlerini boyayacağım.
İşte yaptım. Artık yayalar rahatça geçebilirler. Trafik lambası da lazım. Okus pokus. Kırmızıda bekle. Yeşilde geç. Hı? Böyle çok güzel bir yaya geçidinden geçiyorum. Böyle çok güvenli. Evet Selin. Siz de yoldan geçerken yaya geçitlerini kullanın. Bye bye.
Oyuncak.
Sonunda göle geldik. Hava çok güzel. Hadi gel tavşancık. Ne oldu Tırfıl? Yine havucunu mu kaybettin? Hadi arayalım. Bu taraftan geldik. Ağaçların dibine bakayım. Burada yok. Ah, burada düşürmüşsün. Al bakalım. Ne oldu Tırfıl? Yine canın mı sıkıldı? Ah, bak burada bir scooter. Buna binebilirsin.
Ay.
Ne oldu? İyi misin? Dur, kolyemi takacağım. Şimdi söyle bakalım.
Benim bu akşam kuzenim gelecek. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ne? Kuzenim mi geliyor? Hemen hazırlık yapmalıyız.
Evet, bir bakalım kuzenin için ne yapabiliriz?
Havuçlu tartı yapsana. Sen havuçlu tartı çok güzel yapıyorsun.
Tamam. Havuçlar ve tartımız için hamur. İlk önce tabanını açalım. Birazını da üstü için ayıralım. Evet, şimdi oklavayla açacağım. Tamam. Şimdi hamurumuzu koyabiliriz. Hamuru tepsiye oturtalım. Bu şimdi kenarda beklesin. Havuçları rendeleyelim. Evet, şimdi bunu ekleyebilirim. Önceden ayırdığım hamurla üstünü örtebilirim. 6 tane bize yeter. Artan hamurları bohça gibi büzelim. Evet, tamamdır. Şimdi şeritlerle üstünü kapatabilirim. Tırfıl bak, havuç dilimleriyle süsledim.
Bakayım. Ay, ay çok sevimli olmuş. Ellerine sağlık.
Beğendiysen pişmeye hazır. Tırfıl, yanına da çay demleyelim mi?
Harika olur, demleyelim.
Çay için su kaynatalım.
Ay, tart pişti galiba.
Hadi çıkartalım.
Ay çok güzel kokuyor.
Olmaz. Kuzenini bekleyeceğiz Tırfıl.
Aa, ama kuzenimin daha gelmesine çok var.
Al bakalım. Sen bununla idare et. Arkadaşlar bu tartın yanına hangi çayı yapmalıyım? Lütfen yorumlara yazın. Bay bay.
Varsa havuç çayı olmalı bence. <laughs>